Gönüllü kuruluşlar toplumsal yaşamımızın ayrılmaz parçaları. Giderek de hayatımızda daha çok yer alacakları görünüyor. Her birinin amaçları farklı olsa da ihtiyaçları da sorunları da benzer durumda. Bir yanda mekan, nitelikli insan, para gibi ihtiyaçlar, bir yanda da kendini anlatabilme sorunları. Ama bütün bunların dışında bir mesele daha var. Düşüncelerin hayata nasıl geçirilebileceği. Öyle ya, öneriler üretip bunları yetki sahibi olanlara sunmak dışında bir imkan yok gibi görünüyor. Bu sorun bir araya gelebilmiş, iyi kötü bir gelire sahip, çeşitli iletişim imkanlarını kullanabilen kuruluşlar için dahi varken, bir de bu imkanlara sahip olmayan tek kişilerin durumunu bir düşünün. Onlar tamamen seyirci konumunda. Nitekim bu yüzden de tek kişiler ben ne yapabilirim, ne yapılacaksa bizi yönetenler yapsın şeklinde kemikleşmiş bir inanç geliştirilmiş. Eh, haksız da sayılmazlar. Ama durun, gönüllü kuruluşlarda, tek kişilerde o denli çaresiz değiller. Onlarınki bir tür öğrenilmiş çaresizlik. Her çaresizlik farklı bir çözümün anasıdır derler. İşte buna göre ortaya çıkan bir çözüm var. Sosyal tohumlama ya da kısaca tohumlama. Tohum, eğitim, aile, iş, eğlence, öğrenme, ibadet, gönüllülük ve benzeri yaşam alanlarında küçük olumlu farklar yaratabilen ama bir araya geldiğinde de daha gözlenebilir bir dönüşüme yol açabilecek davranışlar olarak tanımlanıyor. Gönüllü